Arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere böyle bir oyun tanıtacağım. Trafic Racer. Trafic Racer. Güzel oyun. Bende şu araçlar var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Sonucuma bu Şahin arkadaşlar. Bir de minibüs var. Bir de böyle bir arabamız var. Bu arabaların markalarını falan isimlerini bilmiyorum. Her neyse hepsinden baştan sona kadar oynayalım bakalım. Sonsuz. Hadi çift yön oynayalım arkadaşlar. Çift yön. Çift yön oynarız çift yön. Hadi başlayalım. Let's go. Arkadaşlar bu arada bu bitsin. Sizlere bir şey göstereceğim. Evet. Şöyle gidelim. Tırcı abi ne yapıyorsun? Bak karşı şey şeritten gide geçelim. Arkadaşlar kaza yaptı. Ne kadar kazandı? iki yüz kırk bir. Kuş geçti ya. iki yüz kırk bir kazandık. Şimdi de bunu oynayalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Kaza yaptık. otuz altı kazandık. otuz altı lira. Arkadaşlar şu sesler gelebilir, insan sesi falan. Çünkü balkondayım şu anda. Evdeyim, balkondayım. Bu arada koronadan uzak durun arkadaşlar. Benden size tavsiye, evde durun. Korona olmayın. Mis gibi oturun evinizde işte. Hadi let's go. Bunu oynamıştık. Sıra bunda. Evet, sonsuz çift yön.
Evet, kaç mesafe gideceğiz bilmiyorum. Diğerlerin mesafelerini bakmayı unuttuk biz ya. Niye bakmadık ki? Hayır, karşı şeritten oynayalım. Arabalara çarp çarpmamaya çalışacağız. Diyeceğim de çarptı bile. Arkadaşlar yüz yirmi dört kazandık bununla. Şimdi de bununla oynayacağız. Video üç dakika oldu. on beş dakika. Son on beş dakika. Evet. Karşı şeritten geçeyim dedim. Yine kaza yaptık. kırk kazandık bununla. Bir de bununla oynayalım. Bu jipimizle. Evet. Şöyle. Şöyle. Evet. Arkadaşlar yüz mesafe gideceğiz. yüz kilometre gideceğiz. Ya abim git git. Arabaları çarpmamaya çalışacağız. Karşı şeritte de. Siz karşı şeritte gitmeyin gerçekte. Gerçekte gitmeyin çünkü böyle kaza yaparsınız yani. Kaza yapmak kötü şey. Ne diyorum ben ya. Bir de Şahin'imizle oynayalım. Şahin. Şahin Bey. Hadi bakalım. Yarın sizleri güzel video bekliyor. Arkadaşlar yarın sizleri bu arada güzel video bekliyor. Yarın çok güzel video atacağım arkadaşlar. Yarını kaçırmayın. Bu hafta bayrama özel günde bayır, Kurban Bayramı'na özel bir Kurban Bayramı bitene kadar bir, bir günde iki video atacağım. İki. Biri de değil ha, iki. Zaten her gün bir video atıyorum. Yine bildirim geldi. Bekleyin, geliyorum. Devam ediyoruz gençler. Ya hedefim yüz mesafe kilometre gitmek. Ve onu da yaptık.
Ha. yüz yirmi beş kilometre gidiyor şu anda. Abicim hadi yallah abicim yallah. Hadi abicim gidin ya. Ya bir git. Kamyon. Çarptık. Çarptık. Ama bize bir şey olmadı arkadaşlar. O an öndeki arabaya oldu. Çarptığımız arabaya. Bak şuraya basıyorsunuz, tamam mı? Ya sen çekilmiyor musun ya? Ya seni ben ne yaparım biliyor musun? Bak şöyle kornayı, bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şu kornaya basıyorsunuz, tamam mı? Adamlar yana çekiliyor. Gördünüz mü? Ama gerçekte ise basıyorsunuz bir kornaya, kavga çıkıyor. <laughs> Bir kornaya basıyorsunuz, kavga ediyorsunuz. Kavga çıkıyor. Niye kavga ediyorlar bilmiyorum. Arkadaş. Oha. Al kalsın kaza yapıyorduk. iki nokta elli dokuz kilometreye gittik. üç yüz doksan dokuz para kazandık. Şimdi de bu minibüsümüzle oynayalım. Minibüsümüzde sıra. Minibüs. Minibüs. Evet. Ay, karşı şeritte benim biraz fazladan puan kazandım diyeceğim de fazladan puan kazanmadık ki. yetmiş üç para kazandık. Sıra bu aracımızda. Bu son araç arkadaşlar bu arada. Bu arada bu son araç. Son araç bu arkadaşlar. Evet. Burada da ne çok. Aha. Burada da ne çok araç geçiyor ya. Çarptı. yüz yirmi sekiz lira kazandık. Bizde iki bin yüz altmış altı var. Arkadaşlar size de birkaç parça bir şey göstereceğim. Ya bu aracı alacağım. Bu aracı değil. Ya bu aracı alacağım. Şu aracı.
Ya, ya da arkadaşlar ya da bu aracı alacağım. Bu aracı. Ya da bunu almayacağım. Ya da şunu alacağım. Ya bunu, bu değil, bu ya da bunu, ya da bunu, bu da değil ya. Ya da bunu alacağım. Bunu da al, ya da bunu, ya da Mercedes alacağız. Ya da bu koskoca tır alacağız doksan beş bin verip. Bizde şu an iki bin yüz altmış altı var. İşte arkadaşlar tüm araçlarımızla oynadık. Araçlarımızın hepsiyle. Yok. Yok doksan iki bin fazla. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. on bir abonemiz var ve beş yüz otuz altıya çıktı izlenmemiz. En fazla izlenen videomuz bu. İki hafta önce attığım video bu. Osman Bey Baba Hatun kurtarmak için Kocahisar'a bastı ve sekiz like. Arkadaşlar beş yüz kişi izliyorsunuz. Oğlum beş yüz kişi izliyorsunuz. Ne like atıyorsunuz ne bir şey be. Ya bu videoyu doksan yedi kişi izlemiş ama doksan yedi kişiden sekiz kişi beğenmiş ya. Ya beş yüz kişi izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz ya, ne olur abone olun arkadaşlar. Allah rızası için. Bu arada bekleyin arkadaşlar. Bekleyin bir şey daha göster. Bir de arkadaşlar bu kanala da abone olun. Eren Uçar güzel videolarım var. Togay'ın ölüm sahnesi, Osman Bey Kocahisar'ı fethet, fethetme sahnesi. Bu kanala abone olun. Kendi on bir abonem olan kanalımı tanıttım bak. Osman Bey alpleriyle beraber Togay, Togay'a baskı yapıyor. Hemen başlığı yanlış koydum. Today yazmışım. Bunu düzelteceğim arkadaşlar. Ve burada da altı izlenmemiz var. Ve iki like. iki like. bir like. bir like. Hatta iki like. Bir, birisi daha beğenmiş. İşte bu kadar. Arkadaşlar bir de Bahadır Uçar kanalına abone olmayı unutmayın. Güzel videoları var.
Bir de arkadaşlar C K Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın. Ve yeni sezon geldi. Brawl Stars'ta yedinci sezon. Size artık yarından itibaren ben de Brawl Pass Brawl Pa-, Brawl Stars çekeceğim. Ha, Brawl Pass diyorum, gördünüz mü? İşte bu kadar. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu kanala abone olun. iki bin abone olmuş. iki bin abone olmuş. İşte bu kadar. Kendinize bir iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize hoşça kalın. Ve hı, bu ne? Ha. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Aa. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz. Hoşça kalın. Yarın sizi çok özel video bekliyor. O yüzden bildirimleri açın. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bye.